Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Minecraft'ın Minecraft çakmasını inceleyecek. Şu an arkadaşlar yükleniyor şu an arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Play Store'da Cira. Siz yüklemek isterseniz arkadaşlar, yüklemek isterseniz Giraffe ben buldum, Giraffe yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. İstediğiniz gibi ne isterseniz var arkadaşlar. İstersen arkadaşlar FIFA, FIFA, TikTok, ben istediğim her şeyi yükleyeceğim. Testini yapacağım, çakmalığına bakacağım. Bu yüzde elli iki yüz çakmadır arkadaşlar. Çünkü çok çakmadır. Minecraft'tır. Çekiyoruz şu an arkadaşlar. İsterseniz, isterseniz arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız, ne istiyorsanız arkadaşlar yapayım. Ama arkadaşlar siz like aşağı, aşağıdaki like'lara butonda basılı tutun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüzümü görmek istemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yüzümü görmek istemiyorsunuz. Yorumlarda hep yüzümü diye. Yani yüzümü göstermeyeceğim. Kusura bakmayın, yüzümü göstermek istemiyorum. Yani ondan kusura bakmayın bana. Yüzümü gö göstermemiş sebebi de zaten arkadaşlar bu. Utanıyorum. Utanıyorum yüzümü göstermeye. YouTube'un ben zaten böyle boş zamanlarda sıkılıyorum. Bakın arkadaşlar bunları gösteriyorlar böyle. Zaten çakma olduğu belli oluyor burada. Ama ben buna şu an çakma olduğuna arkadaşlar bu bunu bak. Arkadaşlar bunu indireceğim şu an arkadaşlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan ben böyle biraz millet şey daha geçecek. Bununla video çekeceğim arkadaşlar. Böyle siktir git, böyle küfürler edecek. Artı on sekiz video olacak. Ondan bence ilk bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi arkadaşlar Giraffe Blink yüklendi. İsterseniz arkadaşlar burada hesabıma gidin arkadaşlar. Motor modu var arkadaşlar. Eşya modu var arkadaşlar. Motor oyunu videosu var arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar motor videosu var. Motor modu var. Eşya modu var arkadaşlar. Minecraft Minecraft görünmez blok şeyi var modu. Her şey istediğiniz her şey var. Aşağıda like'lara like butonunda yapın. Şu an arkadaşlar diyeceğim. Şu an durayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Minecraft'a mı girdim, buna mı girmedim? Daha yeni arkadaşlar. Aa, reklam çıktı. Normal Minecraft'ta reklam çıkmazsa arkadaşlar. Linç veriyorum. Linç. Bu hiç iğrenç bir uygulama. Çok kötü. Yüklemeyin arkadaşlar böyle sahte uygulamalar. Ben size arkadaşlar A P K Minecraft nasıl indirilir göstereceğim biraz sonra. Diğer videomda. Hadi let's go. Arkadaşlar video açıldığında ben size gösterdim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Böyle saçma bir görüntüye ulaştım. Anlamadım. Oyun oynaya basıyorum şu an arkadaşlar. Şu an çok kötü arkadaşlar. Şey modu hiç güzel değil. Güzel olsa tamam. Şey olsa tamam ama hiç güzel değil. Arkadaşlar şu an yeni dünya oluştura basacağım. Şu an arkadaşlar yeni dünya oluşturacağım. Çok saçma bu biraz. Biraz saçma geldi size arkadaşlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar oha. Hayatta kalma yaratıcı. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft aynısı olamaz. Ben düşünüyorum olamaz yani. Olamaz. Olamaz ya. Arkadaşlar yok yok olamaz. Ben böyle oha. Arkadaşlar sanki arkadaşlar biraz bana gerçekçi gibi gelmeye başladı. Böyle arkadaşlar da gerçekçi demeyelim de arkadaşlar. Çakma. Her türlü çakma zaten arkadaşlar. Her türlü. Çakma olduğu için gerek yok. Şu an gerçek gibi arkadaşlar. Gerçekten. Ben biraz bir sorun çıktı. Ondan biraz bir daha girdim. Biraz bilmiyorum. Arkadaşlar telefona gidince bunu beş on dakika bekliyorsun. Ben şu an bir saat bekledim anca açıldı. Anca reklam çıkıyor, reklam çıkıyor. Yani ben size bu reklamı tercih etmem. Ama böyle telefonlarda da telefon böyle on altı. Arkadaşlar sonunda dünyaya geldim arkadaşlar. Amına amına koyayım.
Hayır, tanıyabilirsin. Kimseyi ilgilendirmez gerçekten.
Artı on sekiz bu özel. İlla artı on sekiz yapmak istemem. Amına bu ne yanasını satayım. Arkadaşlar yataklara bak.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oha.
S S atayım sana, tamam mı?
Çok kötü.
Daha tanımıyorum.
Grafik çok kötü.
Tanımıyorum. Bana dedi ki lütfen dedi e, son yorum atar mısın dedi.
Arkadaşlar grafiği çok kötü. Gerçek yapmışlar yemin ederim.
Dedim valla atacak bir şey bulamadım. Hani daha bahane uydurmam yorumda yorum atacak mısın dedim.
Gerçek arkadaşlar yemin ederim. Lan bu ne? Gerçek.
O da bana şey dedi. At işte bir şeyler.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamadım.
Tamam neyse dedim, atayım dedim. Hikayemi etiketlemiş.
Oğlum bu ne?
Atar mısın dedi. Az hikayemi etiketlesem atar mısın lütfen ne olur.
Oğlum bu ne?
Daha ben çok tanımıyorum yani.
Arkadaşlar ben çok kötü.
Büyük bir insana benziyor zaten ama yani hani şaşırtıcı gerçekten.
Elimi değdirdiğim gibi kayıyor la. Oğlum bu ne?
Ya oğlum ben bir daha arkadaşlar yüklemeyi tercih etmem ben.
Çok şaşırdım.
Sandığa bakın. Lan bu ne? Ana çok kötü. Son somon balığı. Suya bakacağım. El, elmasa bakın. Elmasa bak lan, oha.
Bana da tost yapın canım çekti.
Oğlum bu ne la? Çok kötü la.
Oynatayım mı ben bu çocuğu?
Çok ya arkadaşlar. Yok ya arkadaşlar. Hiç beğenmedim hepsini. Bu ne oğlum ya? Başka şunu. Evet arkadaşlar, reklam arasına yine giriyoruz. Yine reklam arasına girdik.
Oynatayım mı?
Ben reklam arasını sıçacağım şimdi.
He, dur dinle bak şey. Ben şey yazdım.
Arkadaşlar şu an
Hadi bir şeyler paylaşmışsın yazmış.
reklam girdi arkadaşlar.
Şakasına.
Reklam girdi.
Şey yazmış. Efe sus hele.
Sen sus.
İki dakika sus.
Sus.
Çünkü hayat bana çok şey...
Şu an ne bilmiyorum, oyuna giremiyorum şu an. Çıkıyorum arkadaşlar. Oyuna giremiyorum şu an.
He he.
Bilmiyorum. Yani oyuna giremiyorum şu an arkadaşlar.
Dur. Merhaba, son paylaşımı beğeni destek atar mısın? Tabii yazmışım.
Arkadaşlar şöyle giremiyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Yazacak bir şey bulamadım.
Oyunu arkadaşlar siliyorum ben.
Aklıma ne gel- geldi onu yaz. Kasma kendini yazmış.
Ama klik yüklemek isteyenler arkadaşlar böyle şey yapabilir.
Tamam ben de beni de paylaş hikayemde bana ne yazmış? Tamam paylaştım.
Buraya amına koyayım ya.
Teşekkürler. Ne demek? Tabii efendim bulursak söyleriz.
Arkadaşlar.
Söylersen mükemmel olur.
Valla çok saçma.
Hikayemde seni etiketleyeceğim. Paylaşırsan olur mu yazmış.
Arkadaşlar çok saçma. Ben size olsam.
Bekle konuyu uzatayım da karısını atayım ben seslere.
Çok saçma arkadaşlar. Yani ben olsam bunu yapmazdım.
Olurum. Hayır.
Neyse arkadaşlar. Bu bitti arkadaşlar.
Ben
Oraya giremedik ama arkadaşlar.
sen bekle elime düştü.
Sizin için hadi. Hadi arkadaşlar diğer bölümde yapalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sen elime düştün.
Dur arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yo tanımıyorum. Sen kimsin ya?
Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Tamam.
Evet.